Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hadi videoya geçmeden önce de sizlerle birlikte bugün ne oynadığımızı söyleyelim. Sizlerle bugün tekrardan Market Simülatör 3. bölümü çekiyoruz. Aa! Aha benim geçenki yavru.
Senin kafanı sikeyim.
Bu sefer oynadım. Oyunun bölümünü hatırladım. Gittim baktım çünkü. Abla yavrum. Öpüşelim mi? Mağazanızı kapalı. Ürünleri satmak için açın.
Ne kadar komik.
Ellerinden öpe. Arkadaşlar, Ramazan'ın 3. günü nasıl gidiyor? Ben bugün işe giderken tuttum da susazlıktan su azlık, pardon, ben ne diyecektim lan? Oğlum ben bugün az önce canım aşırı tatlı çekti diye gittim bir şeyler aldım. Bakayım kaç parça almışım. 1, 2, 3. Bir tane yedim 4. Bir tane yedim 5. 5 parça 178 lira verdim. Ve bu bana çok koydu. Ben zam yapacağım. Beni öpüyorlar, ben de sizi öpeceğim bu saatten sonra. Arkadaşlar artık yani sizce de ben biraz daha mağazayı büyütmem gerekmiyor mu? Bana hak verin. Müşteriler de gelsin, fazla fazla bir şeyler alsın.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Biraz ciro yapalım bu bölüm. Ondan sonra yaparız. Abi gel gel marketime gel. Şu mu keşke marketin ismini markete gel. Yok, çok saçma. Arkadaşlar ürünlerimizi aldık. Tipsiz müşterilerimizi ve güzel hanımefendilerimizi bekleriz. Tipsiz erkekler ve güzel hanımefendileri bekleriz. Gel kardeşim gel. Sen yok musun? Sen ne işini biliyorsun zalimin oğlu. Bu arada arkadaşlar oynamak istedi kuş sesi yüzüne. Oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazın. Bir tane arkadaş abi FIFA oynar mısın dedi. O arkadaşa buradan sesleniyorum. İlk önce abone ol, ondan sonra. Yo oynayacağım da zaman bulamıyorum FIFA yüklemek için. Bahane çok. Sen abone oldun mu bana? Söyle. Söyle, abone oldun mu bana? İzliyorsunuz izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ayıp değil mi lan? Sen kimsin lan? Şaka yaptım abi, hoş geldiniz. Merhaba ablacığım. Abla ikili bahşiş de veriyorlar.
Oğlum ben şaşırmıyorum artık. Ben şaşırmak istemiyorum. Gidip gidip geliyorlar. Üstüme üstüme. Ben bu adamı dövüm. Ben bu oyunun yetkililerine sesleniyorum. Bu oyuna vurma da ekleyin. Ben bu silahlı adamı dövmek istiyorum. Abi istediği kadar tehlike olsun. Biz de tehlikeyiz, hayırdır. El kol yapma. Sana da Artık sesleri de duyabiliyorsunuz. Ya benim ne çektiğimi anlayın. Ama ses böyle daha güzel oldu. Ablacığım ne haber, nasılsınız? Enişte beyler nasıl? Ver lan paramın üstünü. Abi sen yakışıklı garip bir adamsın. Abi para üstü yok, ne bekliyorum? Bağış için teşekkür ederim. Sikeceğim hep aynı yüzler ya. Müşterilerimi değiştirmemi istiyorum. 1 lira ekleyeceğiz. Abi bitin lan, ben ne aldım böyle ya? Para çok ya. Hadi şu 5 seviye olalım da gidelim dışarıda şu oynayalım. Ne diyor? Basketbol oynayalım. Bu arada basketboldan da çok anlamam. Ben futbolu seviyorum. Ama bu oyunda basketbol var. Zaman onunla geçecek. Abla devam et. 5 seviye olduk. Bu ne? Bana ne gösteriyorsun? Ben top muyum yani? Hayırdır? Hayırdır? Ben çok bağırıyorum. Çok şikayet var. Bağıracağım. Umurumda mı değil. Ben hep bağıracağım. Bana ne kardeş? Allah Allah. Ne diyeceğim? Yükleniliyor. Ne oldu arkadaşlar? Bu arada Galatasaray Fenerbahçe 0-0 bitti. O maç yüzünden bir hafta geçti. Bir hafta geçti evet. Fikirlerimi ne sorarsanız ben öyle bir maçın tam... Evet. Abi Türkiye'de futbol bitmiş. Ben size bunu söyleyeyim. Türkiye'de futbol oynanmaz abi. Para alıyoruz alıyoruz artmıyor ki. Türkiye'de futbol bitmiş abi. Artan paraya bak ya Rabbi ya Resulü ya Allah ya Peygamber ya. Türkiye'de futbol bitmiş. Adamlar bütün takımlarda var. Tek bir takımda olduğunu söylemiyorum. Ya artık öyle bir duruma gelmişiz ki.
Adam sırf maymuna benziyor diye ırkçı oluyor. Adam zıplıyor, bir sürü edit. Ya öyle bir hale geldi ki Türkiye'deki futbol, insan izleyesi gelmiyor. Abi geçen Barcelona Atletico Madrid, pek dilim dönmüyor Atletico Madrid deyince. Abi öyle bir güzel maç, öyle bir zevkli maç yok. Ya bizim bir Türkiye'dekine bakıyorum. Kavga, kaos, bu ne abi ya? Biz top mu oynuyoruz, kavga mı ediyoruz ya? Avrupa'ya çıktığımız zaman birbirimizi savunmamız gereken yerde biz birbirimizi gömüyoruz. Ama Avrupa'da da yani yiğitler meydana çıkıyor. Elime kramp girdi. Ama senden para almasam olmaz mı? Sen çok güzelsin. Belki böyle sana yürüyebilirim. Yavrum benim. Muah, öpüyorum seni. Abi artık bilseniz mi, videonun çoğu size para vermemle başlıyordu ya. Psikolojimi bozdunuz. Gidip gidip geliyorsunuz. Geri zekalı. Arkasında kimse yok, sıra veriyor ya. Oğlum sen geri zekalı mısın he? Benim ismini unuttum. Abla yazık lan, abla hiçbir şey alamadan gitti. Bu mal da tek portakal aldı. Teşekkür ederim. Bir daha beklemez. Abi bir daha gidin. Sipariş de verelim. Hadi ablacım defol git. Siktir git. Kapat lan. Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? Dıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Ne kadar oğlum ben bunu geliştirmeyi unutuyorum ya. Siparişlerimizi verelim. Hop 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 1 2 3 4 1 2 tamam. Mobilya olarak bir tane raf daha isteyelim ama paramız yok. Bir dahaki bölüme raf isteyeceğiz. Abla hani günü bitir. Ürünü sokmak için mağazaya bir tane raf buzdolabı yerleştir abi. Diyor ki bir tane raf yerleştir, buzdolabı yerleştir. Abla sen normalde günü bitir derdin. Niye bugün demiyorsun? Ben günü bitirmek istiyorum. Siparişlerim gelecek diye mi? Neyse. Bütün video o beklediğimiz basketbola sonunda şimdi gidiyoruz. Güzelim. Ya gel bir kere öpeyim. İçinden geçtin ama olsun. Ben seni her türlü kabul ederim. Bu arada arkadaşlar bu sadece orospu çocuğu bilerek.
Ben burada uyuyup kalktım bak, görüyor musun? Sizin için, sizin için. Hadi basketbol oynayalım biraz. Bak. Bunda taktik ne biliyor musun? Aa, bu kodun beyaz noktası var ya. Onu aşağı yapın. Hop. Basket. Yupi yupi yupi. Ver lan. Bak topu dışarı çıkaramıyorum ama bak. Hop. Bak topu dışarı çıkardım, içeri girdim. Top oraya ışınlanıyor. Adamlar yumruk yok. Hop. Nasıl girmedi o ya? Hocam, LeBron James. Oğlum yanlış söylemeyelim. Bir tane Allah rahmet eylesin, bir tane basketbolcu ölmüş. İsmini hatırlamıyorum. Belki onun ismini söyledim. Öyle alay geçilmez abi. Ölenlere saygımız var. Ama bu topun anası, topa dayayacağım şimdi. Aynı bizim akrabalara benziyor. Bu videoyu görürseniz sizi çok seviyorum.
Aynen aynen.
Bak üçlük attım. Gerçekten üçlük attım. Bunlar gay. Niye ayrılıyorsun? Geri zekalı mısın sen? Araba mı geçiyor? Bunlar gay abi. Mesela bu benim arabam herhalde ya. Ben bunu ne zaman süreceğim? Bas! Abla gel, sen sporcusun, ben de basketbol oyna gel. Tek başımıza sıkılıyoruz ya. En fazla ne kadar atarız? Bak gözüm kapalı açacağım bak. Gördün? Bak bir daha gözüm kapalı. Ben atarım abi. Bak buradan böyle bakmadan açacağım. Girseydi keşke. Bu arada burada attığımız sayı kadar şey gösteriyor. Mesela en fazla şu anda 5 tane atmışız. Sen kime benziyorsun biliyor musun? Sen kime benziyorsun? Bir tanıdık manadık geliyorsun. Seni haşet ederim. Bu kombine, bu şapka uyumuş mu? Hani insan dış görünüşüyle yargılama diyorlar da ben bunu nasıl yargılamayayım şimdi, bu gerizekalı içimden hırsız pezevenk. Hangi berbere gittin? İz bırakmış saçlarında bakayım. Allah'ım ya Rabbim, bu oyuna ama biraz daha insan eklemeleri lazım. Böyle olmaz, benim psikolojimi bozuyorlar. Ablacım açmıyorum. Bu da hello amına. Bu bak, bu bizim market. Bu kimin?
Bu kimin kabuğu?
Öyle bir hakkım vardı. Bu kimin muzu? Bu benim muzum.
Bu videoda çok boş yapıyoruz. Niye bu kadar boş yapıyoruz? Bu da he he diyor, götüne bir şey girmiş. Siparişlerim geliyor da. Bu ne? My Play Spare. Oyun burada da reklamını yap. Helal olsun. Sponsorluk istiyorum arkadaşım. Şaka. Sen kız mısın, erkek misin? Giyinişin erkek, sıfatın kadın. Hele şuna bak. Vur. Böyle duracağım, bakın nereye gidecek. Kesin böyle gidecek. Nereden bildim? Eğer bir daha buradan ışınlanır buradan çıkarsan senin o amına koyarım. Yok, gelmedi. Abla sen benimki değilsin. Benimki bir daha gelmedi ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu video büyütecektik sözde. Bu parayla nasıl büyüteyim? Gerizekalı mısınız? Neyse, video bitirmeden bir içecek içelim, ondan sonra bitirelim. Bir saniye. Susadım. Susazdım pardon. Reklam olmasın abi, gösterme. Biraz reklam oldu gibi. Para isterim. Küçük yani. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Kapağı kapatma, içeceğim zaten. Ne kadar rahatım görüyor musun? Çünkü biz bir aileyiz. Ama bütün parayı ben yiyeceğim. Kazanırsak tabii, daha onun için çok var. Allah izin verirse parayı boş verelim. Büyümemiz lazım. Ya çok boş yapıyorum abi. Neyse. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ne gelmiş? Portakal, elma. Bunları bilmiyorum. Bu kahve. Bu Nesquik. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hepinize Allah'a emanet. Ben bir videoda da burnumu kaşımasam olmaz. Video çok uzun oldu ya. Hepinizi seviyorum. Hepinizi göte. Buraya gel.